YouTube hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Brotato serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Evet, yine bir random geliyor. Korucu. Biz bunu oynamadık mı ya? Daha önce oynamıştık fakat 5. seviyede bitirmemiştik. Özelliklerine bir bakalım. Artı 50 menzil. Bir adet tabancayla başlarsın. Menzil saldırı hasar değişiklikleri %50 artar. Yakın saldırı silahı kuşanamazsın. Maksimum sağlık değişiklikleri %25 azalır. Peki. Ben oyunda SMG'yi sevdiğim için SMG alacağım. 5. seviye let's go. Gidin ormanımdan. Pis yaratıklar. Bu orman benim. Bu arada bu silah saldırı hızı kasıp can çalmada gidebiliriz. Buradan saldırı hızı alabiliriz. Saldırı hızı işimize yarar. Güzel bir tane SMG geldi. Alıyorum. Şimdi şöyle yapacağım. Birinci ve ikinci hücumda iki silah iki item göstermek zorunda olduğu için itemleri almayacağım. Silah arayacağım. O yüzden bu itemi kilitliyorum. Artı 2 can çalma eksi 2 top. Bu da işimize yarar ama bunu kilitlemeyeceğim. Yerine diyorum. Bakın SMG geldi. Alıyorum. 7 gold'umuz var. 3 gold eline demeyelim. İkinci hücuma gidelim. %5 daha fazla düşman. %10 daha fazla düşman. Çok güzel işimize yarar. Saldırı hızı işimize yarar. Yakın saldırı kasmıyoruz. %5 hasar işimize yarar. Ama burada artı bir menzilli saldırı hasarı var. Silahın hasarını güçlendiriyor. Bunu alıyorum. Bu item dediğim gibi kilitli bırakacağım. Bakın 2 silah 2 item. Yerine diyeceğim. SMG arayacağım. Artı 4 kaçım artı 4 toplama çok iyi bir item ama almayacağım. Yerine diyeceğim. Silah arıyorum. Bakın seviye 2 SMG geldi. Kilitledim. Şimdi yerine dersem bir tane silah göstermek zorunda. O yüzden şöyle yapacağım. Şu kilitlediğimiz itemi alıyorum. Buradaki artı 2 can çalma işimize yarayabilir ama şu an oyunun başı olduğu için kilitlemeyeceğim. 5 golda da yerine demeyeceğim çünkü bir tane silah kilitledik. 3. hücuma gidelim. Biraz sağlık kasabiliriz. Sağlık barımız çok düşük. 2 tane hasar yersek düşeriz büyük ihtimal. Sekme, delme. Bunları da alabiliriz. Gelirse tabii. Buradan %5 kritik alabiliriz. Bunu alalım. Buradan da bence saldırı hızını alalım. Kilitlediğimiz SMG'yi alıyorum. Yine SMG silah arayacağım. Çünkü 3. 4. 5. hücumda bir tane silah göstermek zorunda. Yenile diyorum. Daha fazla aç ortaya çıkar. Bu işimize yarayabilir. Bunu alalım. Yenile diyeceğim. SMG bakıyorum. Bakın 2 tane SMG geldi. Biri seviye 2, biri seviye 1. Seviye 1 ile 2 arasında %10 daha fazla menzil saldırıdan güçleniyor. Kritik yine aynı. Bekleme süresi yine aynı. Değişen bir şey yok. 4'e gidelim. SMG'yi seviyorum. Bayağı saldırı hızı yüksek. Hasarı da bulduğunuz an bayağı güzel iş yapıyor. Bakın bir tane hasar yedim mesela 5 hasar yedim. O yüzden can barını da biraz yükseltsek fena olmaz. Burada saldırı hızı var. Toplam var. Hasar var. Ben buradan %10 saldırı hızı alacağım. Şimdi şöyle yapacağım. Seviye 1 SMG'yi alıyorum. Şu elimizdeki pistolü satıyorum. Pistolden bir kurtulalım. Buradan da seviye 2 SMG alıyorum. Burada gerekli bir şey yok. Yenile. Taç geldi. Çok iyi. Hücum sonunda toplam %8 artar. Bunu kilitliyorum. %20 XP kazanım. Eksi 8 menzil. Bunu da kilitliyorum. Bu arada elimizde 6 tane SMG olduğu için artı 50 menzil kazandık. Çok iyi. Şu an menzilimiz 100. Daha yine demeyelim. 5. hücuma gidelim. Hala silah arayabiliriz. 5. hücumun shop'unda da silah arayacağım. Çünkü bir tane silah göstermek zorunda.
Zorunda mıyım?
Ya mümkünse.
Zorunda mıyım?
Hayır değilsiniz canım.
<laughs> Parçanın adı, eserin adı zorunda mıyım?
Birazdan menzilli saldırı hasarı bulursak çok temiz olacak. Ormanımıza girmişler. Pis hort. %5 olasılıkla toplanan malzeme değerini 2 katına çıkarıyor. Artı 6 şans veriyor. Mühendislik kasmıyoruz. Eksi 5 hasar. Şimdi bunu alırsak hasarımız düşecek. Ama %5 olasılıkla toplanan malzeme değerini 2 katına çıkacak. Bunu bedava geldiği için alalım. Hasarı toparlarız. Sağlık var. Saldırı hızı var. Buradan saldırı hızı alacağım. Buradan da %8 hasar alacağım. Şu hasarı eksiden bir çıkarsın. SMG gelmiş. Çok iyi. Şimdi şöyle yapacağım. Taçı alacağım. Buradan da SMG alacağım. Seviye 1'lerden birini 2 yapsın. Bu XP kazanımı kilitli bırakacağım. Silah arayacağım. Yenile diyorum. Silah arıyorum. Silah arayacağım yine. Silah gelmedi. Yapacak bir şey yok. 6'ya gidelim. Baya kötü bir turn oldu aslında bizim için şu an. Tek güzel yanı taç itemini bulmamız. Çünkü toplamı %8 arttırıyor. Menzil saldırı hasarımız düşük olduğu için şu an tek atamıyoruz yaratıklara. Bize acil olarak şu an menzil saldırı hasarı lazım.
174 gold. Artı 10 şans eksi 2 hasar alırım. Buradan artı 2 zırh gelmiş alalım. Buradan da 120 XP kazanımı alıyorum. Kritik artı kaçıma veriyor. Eksi 15 menzil alırım. Yenile dedim. Gerekli bir şey yok. Menzil saldırı hasar artı 1 var. Eksi 5 menzil. Bunu da alalım. 7'ye gidelim. Şimdi elite gidene kadar bize sağlık, hız ve menzil saldırı hasar lazım. En azından hasarımızı ve sağlığımızı arttıralım. 1-2 de olsa hasar tutabilelim. Artı 2 sağlık yenimi için hızımızı eksi 2 düşürelim hadi. Menzil saldırı hasar ve kritik veriyor. Eksi 6 kaçınma. Para olarak verseydik almaz mı? Bedava geldi. Kaçınmamız eksi 1'e düşecek. Sorun yok. Alıyorum. Buradan da artı 2 menzil saldırı hasarı alırım. 120 XP kazanım. Eksi 8 menzil alıyorum. Bunlara gerek yok. Yenile. Saldırı hızı kritik menzil veriyor. Eksi 2 sağlık yenileme. Genel olarak statları iyi, o yüzden alıyorum. 31 gold'umuz var. 13 gold yerine demeyelim. 8'e gidelim. Elite gideceğiz. Az kaldı. Biraz daha sağlık bulursak güzel olabilir. Ne kadar vuruyoruz? Fena değil. Biraz da delme ve sekme çok iyi iş yapar. Kıpırdamadan durma itemlerini de alabiliriz. Çünkü menzilden dolayı daha da ilerilere sıkarız. Şimdi burada kritik kaçınma ya da can çalma alınabilir. Hasar adına %7 kritik alıyorum. Buradan da artı 3 menzil saldırı hasarı alıyorum. Can çalma artı 2 eksi 2 toplama alırım. %10 hasar eksi 4 saldırı hızı. Saldırı hızımızı biraz düşürüp hasar arttırabiliriz. Yerine dedim. Çok iyi. Keskin mermi geldi. Roketler fazladan bir hedefi deler. Elimizdeki silahlar fazladan delici hasar verecek. Eksi 120 delici hasar eksi 5 hasar alırım. Seviye 1 SMG geldi. Bunu da alıyorum. Artı 3 sağlık yenileme için bunu kitleyebiliriz ama gerek yok bence. 33 gold'umuz var. 16 gold yerine demeyelim. 9'a gidelim. Şimdi para turn'ündeyiz. Bu turn bayağı para kasıp sağlık, menzili saldırı hasarı, hasar bunları kasacağız. Biraz koşmamızı da bulursak çok şeker olur bence. Hızımızı çok düşürdük. Çok yavaş kalıyor karakter şu an. Delici hasardan dolayı sürekli arkalara sekiyor mermiler. Şu hızı da arttırmak adına buradan artı 9 hızı alacağım. Sağlık, menzil, saldırı hasarı var. Sağlığı bir arttıralım. Bunu da alıyorum. Peri'ye 170 gold vermem. Şimdi normalde başka karakter oynasaydım Peri'yi alırdım. Ama Peri'yi almayacağım. Seviye 1 eşya başına artı 1 sağlık yenileme. Sahip olduğun her farklı seviye 4 eşya başına da eksi 2 sağlık yenileme veriyor. Çok güzel bir item. Ben can çalmayı oynayacağım. Çünkü saldırı hızını çok yükseltmek istiyorum. Burada artı 8 toplam eksi 1 yakın saldırı itemi var. Alırım. SMG dışında bir şey almayacağım. Yenile. Kupon gelmiş. Güzel. %-5 eşya fiyatı alırım. SMG seviye 1. Bunu da alıyorum. Artı 3 menzil saldırı hasarı ve %5 kritik için kaçınmamı düşürmek istemiyorum. Bunu almayacağım. Yenile dedim. Burada gerekli bir şey yok. Yenile. SMG seviye 1 var. Alıyorum. Daha yenile demeyelim. 10. hücuma gidelim. Yanlışlıkla kafa attım ve bayağı hasar yedim gördüğünüz üzere. O yüzden sağlığı biraz da arttırabiliriz bence. En az bir 50 falan olursa bence rahat ederiz. Ondan sonra da can çalma bizi kurtarır diye düşünüyorum. Köşede tutup aslında buradan böyle tarayabiliriz. Hem para toplamamız kolaylaşır. Farm buraya gelene kadar zaten hem temizlenmiş olur. Biz de son bir 5 saniye kala ileriye yürürüz. Parayı toplarız. Şimdi menzil saldırı hasarından düşecek. 4 kritik verecek. O yüzden istemiyorum. Dönüştür. Taretli işimiz yok. Mühendislik kasmıyoruz. Dönüştür. Burada artı 3 menzil saldırı hasarı var. Alırım. %12 hasar eksi 12 menzil alıyorum. Yenile dedim. 20 şans alıp eksi 2 sağlık yenilemeden düşüp 100 gold'da bence verebiliriz. Bunu alalım. Şimdi artı 8 sağlık 3 sağlık yenileme için 170 gold bence çok. Zaten %33 daha azını alacağız. Bunu almayacağım. %6 kritik eksi 3 hasar. Bunu alırım. Şu an %34 olasılıkla 1.5 vuruyoruz. Yenile dedim. Seviye 2 SMG geldi. Alıyorum. Seviye 3 SMG de menzil saldırıdan %70 alıyor. Çok iyi. Artı 1 menzil saldırı hasar eksi 5 menzil alırım. Bir tane daha yenile deyip bırakacağım. Seviye 1 SMG geldi. Şunları birleştiriyorum. SMG aldım. Can çalma işime yarar. Bunu da alıyorum. 11'e gidelim. Karakter şu an çok güçlü. Şu an kemik kafalıları bile bayağı iyi vuruyor. Tam köşeye bıraktım. Para kasıyoruz.
Şöyle arada da lazerleri dojlarız. Artı 2 menzil saldırı hasarı, artı 10 toplama işimize yarar. Bunu alıyorum. 20 şans var, saldırı hızı var, zırh var. Buradan şans almayacağım. Saldırı hızını alacağım. Artı 10 saldırı hızı. Çok iyi, bakın SMG 4. seviye geldi. %80 yakın saldırıdan güçleniyor. Şunları birleştiriyorum ikinci seviyeleri. 4. seviye SMG alıyorum. Nükleer roket atar da çok iyi. Direkt menzil saldırıdan güçleniyor. Bekleme süresi 1.48 saniye. En azından alan temizliği için bence çok iyi item. Daha yerine demeyeceğim. 12 elite gidelim. Lazer çıkaran. Ama bayağı bir düştü şu an. Güzel, elite hallettik. Hasarımız bayağı yüksek. Nükleer roket atarda şey oldu, şerbeti oldu yani oyunun. Şimdi birazcık sağlık ve can çalma itemi lazım. Ne verdin? Maksimum sağlıktayken tüketilebilir toplarsan artı bir sağlık sağlar. Dalga başına maksimum 10. Bedava geldi, alabiliriz. 55 golda çöpe atmayalım. Alıyorum. Roketler fazladan bir hedefi deler. Eksi 10 hasar. Bunu alabilirim. Hasarımdan biraz düşsün, sorun değil. Buradan artı 2 menzil saldırı hasarını alıyorum. Burada da kaçınma, zırh, can çalma var. Buradan can çalmayı alalım bence. Peri almayacağım. Oyun inatla peri veriyor. İstemiyorum. Nükleer roket atarı da şöyle yapacağım. 3. seviyeleri birleştirelim. Nükleer roket atarı alalım. Artı 10 hız, artı 30 menzil, eksi 2 element. Yani biraz daha hızımız ve menzilimiz artar. Bunu alalım. Bir tane yerine diyeceğim. 8 kaçınma alıp zırhtan bir götürebiliriz. Hadi bunu da kilitleyelim. Kelepçeyi almayacağım. Çünkü bizim sağlığımızı 32'ye kilitleyecek. Sağlığı 50'ye falan çekmemiz lazım en az. O yüzden almıyorum. 13'e gidelim. Keşke düşman sayısını arttırma itemlerinden biri gelse. Yani hasarımız bayağı iyi çünkü. Bakın delici hasarımız 2. %70 daha az hasar veriyoruz. Balkabağı itemi gelirse çok tatlı olur bu arada. En azından delici hasarında hasarını arttırmış oluruz. Maksimum sağlıktayken tüketilebilir toplarsan artı bir sağlık sağlarım. O yüzden bir yandan da kozalakları toplamaya çalışıyorum ki sağlık değerimiz artsın. 37 yaptı. Can çalmadan da şu an sağlık yeniliyoruz. %8 kaçınma, eksi 1 zırh alırım. Artı 20 menzil alırım. Buradan bence biraz daha sağlık alabiliriz. Hızımız fena değil. Can çalmadan biraz verip saldırı hızı ve menzil alabiliriz. Avcılık kupası geldi. Çok iyi. Düşmanı kritik vuruşu öldürünce %33 olasılıkla bir malzeme kazanırsın. Bu item güzel. En iyi ihtimalle %34 olasılıkla kritik vuruyoruz. Bizim kritiği fulllememiz lazım. Sonsuza gitsek mükemmel bu arada. Şimdi 6 hücum kaldı. Bizim kritiği fullleyebileceğimizi düşünmüyorum. Kritiğimiz full olsaydı kaçmazdı. O yüzden almayacağım. Yenile diyorum. Gerekli bir şey yok. Bir tane daha yenile bastım. Artı 2 can çalma, artı 2 sağlık, eksi 4 toplama. Bunu da alalım. Dediğim gibi sağlığı 50'ye çıkana kadar kitlemi düşünmüyorum. 14'e gidelim. Karakteri bu arada ortada bir yere bıraksak şöyle rahat rahat farmı temizleriz bu arada. Hiç hareket etmemize gerek yok. Karakterin de tipi değişti. Yaratık gibi oldu. Dağcı takmış. Ben böyle AFK bırakabiliriz. Karakter farmı kes. Bence biraz daha saldırı hızı ve can çalma çok iyi iş yapar. Son 10 saniye kaldı. Şu paralarımızı bir toplayalım artık. Artı 20 menzil, artı 10 saldırı hızı, eksi 2 can çalma alırım. Tüketilebilir artı 2 sağlık yenilendi. Bence gerek yok buna. Eksi 2 de kaçınmadan götürüyor. Dönüştür. Buradan artı 9 sağlık alınabilir. Bunu da alalım. Aramaya para harcamak istemiyorum. Seviye 3 SMG geldi. Alıyorum. Birini seviye 4 yapsın. Can çalmadan gidecek ama saldırı hızı veriyor. Bunu alalım yine. Can çalma bir şekilde bulacağız artık. Avcılık kupası veriyor. Şu an dedim kritik düşük. Yani sonsuza gidiyor olsak direkt alırdım ama sonsuza gitmediğimiz için bunu almak bence worth değil. Hafif makineli silah alırım. Yerine dedim. %25 hasar, eksi 3 zırh. Bunu direkt kilitliyorum. Burada da menzil saldırı hasarı var. Eksi 3 hız. Bunu alırım. Daha gerekli bir şey yok. 15'e gidelim. Yine karakteri ortada bırakacağım. Zaten farmı temizliyor karakter. Keşke biraz daha düşman sayısını arttırabilseydik. Parayı da daha fazla kasmış olurduk. Yani hasarımız baya baya fazla.
Tara. Şu tüketilebilirleri de toplamaya çalışıyorum ki bir yandan ekstra sağlık versin bize. Yakın saldırı kasmıyoruz. 5 sağlığa da gerek yok. 15 menzil vermeyelim. Dönüştür. Burada hız var, zırh var. Buradan yani bence çok hıza ihtiyacımız yok. Artı 2 zırh alalım. Buradan %25 hasar alıyorum. Buradan da biraz hasardan verip biraz da zırh kasabiliriz. Zırhı eksiye düşürdük zaten. Pozitif olsun. Sürekli can çalmamdan götürüyorsun. Yani can çalmamı çok düşürdü. Bunu almayacağım artık. 125 XP kazanımı. Gideceğimiz hücumda da %100 XP kazanımı ve %50 daha fazla düşman hasar sağlar. Alıyorum. Daha yerine demeyelim. 16'ya gidelim. Yine karakteri AFK bırakacağım. Karakter temizlesin. Bence oyunun en güçlü karakterlerinden biri. Sonsuza falan gitmek istiyorsanız bence kullanabilirsiniz. İttifak gelse tertemiz karakter. Can çalmayı arttırmam lazım. %-5 daha az düşman gerek yok. Bize düşman sayısını arttırmamız lazım. Bunu da dönüştürüyorum. Buradan artı 10 saldırı hızı alırım. Buradan da %5 kritik alalım. Oyun sürekli bir şeylerimden düşürmeye çalışıyor. Zırhı düşürüp %25 hasar alırım. Şimdi buradan artı bir menzil saldırı hasar var. Bunu alıyorum. Sağlık yenilemesinden düştü, sorun yok. Ya şans ve kaçınma için bu itemi alabiliriz ama can çalmadan götürecek, o yüzden almıyorum. Bu iteme de bence çok worth değil. Almayacağım. Yerine diyeceğim. Artı 8 toplam eksi 1 yakın saldırı hasarı alırım. Gerekli bir şey yok. Bir tane daha yeni deyip bırakacağım. Hayattaki her düşman başına artı 1 saldırı hızı eksi 2 zırh. Hayatta çok düşman kalmıyor. O yüzden buna gerek yok. Nükleer roket atar seviye 3 kilitledim. Artı 2 can çalma eksi 1 element. Bunu alalım. Daha yerine demeyelim. 17'ye gidelim. Mide iteminden bayağı sağlık kastığımızı düşünüyorum. Ama şu an düşman sayısını arttıramadığımız için para konusunda biraz zayıf kaldık bence. Artı 3 sağlık sıradaki hücuma bir sağlıkla başlarsın. Gerek yok. Dönüştür. Yanmayla alakalı bir şeye ihtiyacımız yok. Bunu da dönüştür. Buradan artı 2 zırh alırım. Zırhı bir pozitife çekelim. Bir hasar denemesi yapalım. Şu seviye 2'leri birleştiriyorum. Artı 1 menzil saldırı hasarı alırım. 18'e gidelim bir elite. Küçük adımlarla. Elit düştü zaten. Güzel. Çok kolay bir oyun oldu yine. Dediğim gibi oyunun bence en güçlü karakterlerinden birisi bu. Menzili saldırı hasarında en azından. Şu an en büyük sorunumuz farmın sayısını arttıramadığımız için para kasamamak. Yoksa başka bir sorunumuz yok. Elitten şifa kutusu düştü. Artı 10 sağlık yenileme hücum bitene kadar her 5 saniyede artı 2 sağlık yenileme sağlar. Eksi 10 şans. Yani bedava geldi.
Beleş he mi?
Sağlık yenilemesi verecek. Alalım. Sağlıklı işimiz yok. Mühendislikle de işimiz yok. Sağlığı zaten 100 yaptık. Bence gereğinden çok arttı. Bence zırh alalım. Alacağımız hasar biraz düşürsün. Buradan zırh alıyorum. Bence nükleer roket atarı 1'e indirelim. Bunları birleştiriyorum. Hafif makineli ikinci seviye alıyorum. Yerine dedim. SMG seviye 1 geldi. Bunu alamıyoruz. %5 daha fazla düşman isterim. 3 zırh ve 5 sağlık için bu itemi alabiliriz. Hızdan biraz düşecek. Sorun yok. Bir tane yerine deyip bırakacağım. Mamut geldi. Artı 20 yakın saldırı hasarı veriyor. Gerek yok. Can çalma var burada artı 2. Bunu alalım. Daha yerine demeyeceğim. 19'a gidelim. Biraz daha can çalma kassaydık bence çok tatlı olurdu. En azından hasar yediğimizde de hızlı hızlı can çalmadan sağlığımızı yenilerdik. Element hasarı artı 2 gerek yok. Dönüştür. Artı 9 kaçınma işimize yarayabilir. Alalım. Artı 5 kaçınma düşman saldırısına kaçıncı %50 olasılıkla 5 can yeniler. Can çalmamız çok yüksek değil. Bunu alabiliriz. Bunu kullanabiliriz. Saldırı hızından biraz verip artı 2 saldırı hasarı alabiliriz. Bunu alalım. Şimdi sevimsiz diş geldi. Bu da çok iyi. Bir düşmanı vurmak hızını %10, maksimum %30 yavaşlatıyor. Eksi 3'te hız veriyor bize. Bunu alalım. Buradan düşürdüğümüz hızı da toparlayalım. Eksi 6 menzilden vereceğiz. Zırhımdan 1 verip 15 menzil ve 5 saldırı hızı alınabilir ama bir yerine diyelim. Yeni item bakalım. Seviye 2 SMG geldi. Alıyorum. Daha bir şey alamıyoruz. 20. hücuma gidelim. Let's go. Neredesiniz? Merhabalar.
Biraz daha koşma hızımız olsaydı bence çok tatlı olurdu. Koşma hızımız düşük. En azından birini teklemeye oynayalım. Bu düşerse tatlı olacak ama. Güzel, onu düşürdük. Bu da düşer. Düşer misiniz beyefendi? Güzel. Korucu karakteriyle de oyunu 5. seviyede bitirdim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.